Çok uzun zaman önce küçük bir köyde kızı ile yaşayan değirmencinin yalan söylemek gibi çok kötü bir alışkanlığı vardı. Sonuçlarını düşünmeden herkese yalan söyleyebiliyordu. Bir gün kral çarşıda gezerken önüne çıkıp önemli gözükmek için "Efendim, benim yün eğiren ve eğirdiği ipi altına çeviren bir kızım var" dedi. Kral bir an afallayıp değirmenciye "Bu beni çok memnun edecek bir maharet. Kızın eğer senin dediğin kadar becerikliyse yarın onu sarayıma getir" dedi. Değirmenci evine gidip masum kızın yanına çağırdı. "Kızım, bu bizim son şansımız. Bu fakirlikten belki kurtulabiliriz. Ben kralımıza senden bahsettim. Ne yap ne et, kralın gözüne görünmeye çalış" diyerek ertesi gün kızını krala götürdü. Kral genç kızı odaya alıp yünle dolu bir leğenle çıkrık makara verdi. Kral "Hemen işe başla. 2 güne kadar bütün yünleri altından bir yumak ipe çeviremezsen ölüm cezasına çarptırılacaksın" dedi. Kral genç kızdan yapamayacağı bir şey istemişti. Bu onu çok korkuttu ve genç kız çaresizlik içinde ağlamaya başladı. Kız ağlarken birden kapı açıldı ve küçük bir adam içeri girdi. Cüce, "İyi günler güzel kız. Neden bu kadar ağlıyorsun?" diye sordu. Çıkrıkçı kız, "Ne yazık ki bu yünü altına çevirmek zorundayım ve bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum." Cüce, "Eğer sana yardım edersem bana ne vereceksin?" diye sordu. Çıkrıkçı kız, "Kolye mi?" dedi. Küçük adam kolyeyi aldı ve yünleri önüne oturdu. Cüce, "Haydi bakalım iş zamanı" deyip yanından getirdiği altın sarısı boyayı bir anda yünlerin üzerine döküp ayağıyla çiğnemeye başladı. Boyanın içindeki yünler oldukça altın gibi parlıyordu. Biraz sonra yünleri kurutup eğirmeye başladılar. 2 gün sonra kral odaya geldi. Bir yumak altın gibi ipi görünce sevindi. Aç gözlü olduğu için çıkrıkçı kızı iki leğen yün olan bir odaya kapattı ve eğer hayatına değer veriyorsan 2 günde yünü eğirmesini ve altın ipe çevirmesini emretti. Zavallı kız ne yapacağını şaşırıp ağlamaya başladı. Kapı tekrar açıldı ve yine o küçük adam göründü. Cüce bir kez daha eğer yünü altına rengine çevirirse kendisine ne vereceğini sordu. Çıkrıkçı kız "Yüzüğümü" diye cevapladı. Cüce yardım etmeyi kabul etti. Yüzüğü aldı, tekrar altın sarısıyla boyadı. 2 gün çalışıp altın renkli iki yumak ip yaptılar. Bütün yünler sanki altına dönmüştü. Kral çıkrıkçı kızın yanına gelip bütün yünlerin parlayan altın yumruklara dönüşmüş olduğunu zannederek çok sevindi. O sırada cüce çıkrıkçı kızın yanına sokularak "Sırrımızı açıklamam karşılığında bana ne vereceksin?" diye sordu. Çıkrıkçı "Eğer büyük bir kraliçe olursan yardımımın karşılığı olarak bana ilk çocuğunu verir misin?" diye sordu. Zavallı kız bunun olup olamayacağını kim bilir diye düşünüp bir söz verdi. Kral değirmencinin kızı bile olsa bütün dünyada ondan daha iyi bir eş bulamam diye düşünerek evlenmek istediğini söyledi. Çıkrıkçı kız babasının yalanları yüzünden yaşadıklarına çok üzülüyordu. Ama onun fakirlik yüzünden yalan söylediğini düşünerek kralın evlilik teklifini kabul etti. Böylece değirmencinin güzel kızı artık kraliçeydi. Kral da zamanla karısının güzel huylarından dolayı anlayışlı ve hoşgörülü biri olmuştu. Her geçen gün mutlulukları artıyordu.
Aradan bir yıl geçti ve kraliçe güzel bir çocuk doğurdu. Cüceyi tamamen unutmuştu. Küçük adam kraliçenin karşısına çıkıp şimdi bana söz verdiğin şeyi ver dedi. Güzel kraliçe cüceye çocuğu almaması karşılığında bütün lüksünü vermeyi teklif etti. Ama cüce yine de hayır dedi. Yaşayan bir şeyin dünyadaki bütün hazinelerden daha değerli olduğunu söyledi. Kraliçe ağlamaya başlayınca cüce ona acıdı ve bir şartla vereceğini unutabileceğini söyledi. Kraliçe ne istersen yaparım dedi. Cüce sana 3 gün mühlet veriyorum. Bu süre içinde yaşadıklarımızı krala anlatacaksın yoksa çocuğunu alacağım deyip saraydan ayrıldı. Kraliçe bütün gece bunu krala nasıl anlatacağını düşündü. Kralın babasına zarar vermesinden korkuyordu ama bir yandan da yıllardır içini kemiren bir yalandan kurtulup çocuğunu da cüceden kurtaracaktı. En sonunda çok sevdiği eşine her şeyi bir bir anlattı. Özür dileyip babasını affetmesini rica etti. Kral sevgi ve şefkatle güzel eşine bakarak güzel kraliçem sen beni affet. Ben şimdiki gönül zenginliğimi sana ve cüceye borçluyum dedi. Son.